Hünkârım,
Sinan Ağa bu ne hal? Bunca yıldır külliyemin neden bitmediği şimdi ortaya çıktı.
cüretimi bağışlayın hünkârım, lakin Sinan kulunuza haksızlık edersiniz. Tek derdim güzel bir eser yaratmak hünkârım. Gecemi gündüzüme katarak çalışıyorum.
Sana mı inanacağım, gördüklerime mi? Üstelik mübarek bir yerde oturmuş cümbüş eyliyorsun. Bu ne cüret?
Hünkârım, müsaade buyurursanız izah edeyim. Hünkârım, bunu sesin içeride nasıl aksettiğini ölçmek için kullanıyorum. Aksi seda hünkârım, en arkada saf tutan yahut duran bir mümin, imamın sesini işitebilecek. Fısıltıyla edilen dua dahi göğe yükselecek. Aynı zamanda hünkârım, sesin caminin her tarafına aynen dağılmadan yayılması için iki yüz elli altı tane boş küpü ana kubbenin içine yerleştirdim hünkârım. Aralarını da yumurta akıyla sıvadım. Şimdi orta kapının üstüne bir oda düşündüm hünkârım. Mumlardan çıkan isler burada toplanacak. Eşsiz çiniler ve hatlar zarar görmeyecek. Ayrıca buradaki islerden mürekkep elde edeceğiz. Kandil çanaklarının arasına da deve kuşu yumurtası koydum. Haşeratı uzaklaştırmak için.
Titizlendim malumum oldu. Lakin bu böyle devam etmez Sinan Ağa. Sana ne kadar müddet lazım? Altı ay mı? Bir yıl mı?
Allah'ın izniyle tez vakitte bitireceğim hünkârım. Daha fazla geciktirip size mahcup olmak istemem.
Eğer bitiremezsen seni azletmekle kalmam. Bundan böyle bir çivi dahi çakmana müsaade etmem bilesin.